Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasılsınız? Bugün arkadaşlar e, yayın açıyorum Tower of Hell'de. Şifremi açayım bir dakika. Selamlar herkese. Biraz kasarsa kusura bakmayın, yayından dolayı kasıyor yine biraz. Arkadaşlar Minecraft yayın yapmamı istiyorsanız onu da bir beğenmeyi unutmayın. Ya kanalımda abone olmayı unutmayın. Minecraft'ı yapacağım. Tower of Hell yaptım şu an. Tower of Hell yapıyorum. Her like arkadaşlar yayın olsun. Bekle bir saniye. Ha, kalite fena, biraz, biraz kötüymüş. Kalite bir özellik kötü olacak. Çünkü neden diyeceksiniz? Biraz kasıyor çünkü oyunum az bir şey. Kalite o yüzden kötü. Abi. Arkadaşlar elli abone olsak bu arada Minecraft yayın yapacağım. elli abone özel. elli abone olalım. elli abone bize lazım. elli abone olsak yayın yapacağım. Ama Minecraft yayın yapacağım. elli abone özel yapacağım. elli abone. Neyse Tower of Hell'de arkadaşlar Play Store'da çekemiyorum. Onu kasıyor baya. Bunu buldum. Evet, parkur geldi. Bu kolay. Ops. Ben bunu eskiden hiç geçemiyordum. Ben böyle geçerim. Her like arkadaşlar devamı olacak. Ve bir de abone. Yayın ikinci yayınım bu benim. Birinci yayına bilet bal çekmiştim. Arkadaşlar bilet diğer yayınlarda ne çekeyim sizce? Yorum yorumlar yazmayı unutmayın ya da sohbeti. Oradan oyun çekebilir. Sohbete bakacağım birazdan. Ses geliyorsa arkada kusura bakmayın. Sohbet. Lan düştüm ya. Video olsaydı şu an iki dakikada.
Lan düştüm. Kalite biraz kötü. Hakikaten de bayağı. Bu videoda kalite kötü olacak. Sonra eski halini düzeltirim. Diğer yayın açtığımda. Başka yayınlar da açacağım bu arada. Sadece bu değil. Bir günlük bu yayını açacağım. Allah belanı. Buradan çıkalım. Hmm. Arkadaşlar tişörtümü alma, almak istiyorsanız beş Robux. Böyle bir. Ben yaptım tişörtü. beş Robux'unuz varsa alabilirsiniz. Güzel bir tişört. Tabii benim e, avatarım şu şey olduğu için neydi ya adı? Robux on beş Robux'uydu. Body. Siz arkadaşlar normal kullanırsanız bir de kare kullanırsanız çok iyi gözükür. Ben de bu yüzden o kadar iyi gözükmüyor. Bu. Size çok iyi gözükür. Evet. Ben düştüm. Oh. Çok Allah razı olsun kim oraya. Evet, bunu böyle yapıyoruz. T T go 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 go. Kalite bir seksen olmayacak burada. O yüzden çok kötü bir kalite. Bir saniye. Bu yayın birazdan bitecek. Birazdan. Bu yayın biraz kısa olabilir. Bak şimdi taktiği göstereyim size. Gördünüz mü? Happy happy happy. <gasps> Ya abi çok şey sevmiyorum. Son iki kere daha yapmaya çalışacağım. Yayın kız. Son hakkım. Yayın, bu tur bitince bitireceğim yayını. Çünkü neden mi diyeceksiniz? Çünkü ee, yayın. Çünkü daha fazla yapamayacağım. Bugünlük böyle olsun. Yarın daha iyisini yapmaya çalışırım. Yarın değil de birkaç gün sonra işte. Arkadaşlar elli abone o Minecraft yayın yapacağım. Yalan değil, gerçek. Hem de elli abone oldum. elli aboneden sonra iki gün geçecek. Ondan sonra Minecraft yayın başlayacağım. Minecraft yayınım ise daha iyi olacak. Chat'e bakacağım bu tur bitince. Chat'e kesinlikle bakacağım zaten.
Chat'te mutlaka yayınımıza hiç kimse yoktur. Lütfen arkadaşlar izleyin, arkadaşlarınıza link atıp. Evet, oyun bitti, oyun öldü. Evet, yayın sohbetlerinize bakıyorum. Ee, şu an yayında hiç kimse yok. Neyse, yayınımız bitiyor. Hoşça kalın.